Selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. En son videoyu çektiğimde demiştim ki kesin demiştim bir ay sonra video atarım demiştim ama bir aydan da önce burada oldum. İki hafta sonra burada oldum. Alkışları duyar gibiyim. Ee, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aslında makyajlı bir soru cevap videosu çekmeyi planlıyordum. Lakin fark etmiş olduğunuz üzere yüzümde bir tık makyaj var. Hatta eyelinerım bile çekili. Bu nasıl oldu? Ee, şöyle oldu. Videoyu kaydetmişim, etmişim, etmişim falan. Ama hiç içime sinmedi. Görüntü kalitesi falan böyle kameranın önüne buhu gelmiş mesela, onu falan silmemişim. Böyle ışıklar mışıklar çok kötüymüş. Ben de dedim ki tekrardan çekeceğim. Ee, yarım kalmış makyajımla devam edecek bir video bu. Aslında çok da bir şey eklemeyeceğim yüzüme ama e, olsun. Yine sizinle böyle konuşmak falan istiyorum. Şimdi Instagram'dan soru cevap kutucuğu açtım. En çok gelen soruları cevaplayacağım. Instagram adresimi buraya koyuyorum. Mutlaka takip edin. Çünkü böyle videolarda falan yer almak istiyor olabilirsiniz. Ya da beni takip etmek istiyor olabilirsiniz. Beni takip etmek istiyorsunuzdur mutlaka. Ben biliyorum sizi. Şaka bir yana hayatımı merak ediyorsanız mutlaka Instagram'da olun. Çünkü hani Instagram'dayım. Ben gerçekten Instagram'dayım. Şimdi bana en çok gelen soru. Ben size dedim ki ben bir şey duyuracağım, bir şey duyuracağım, bir şey duyuracağım. Ben kendi markamı kurdum arkadaşlar. Yani aslında tam olarak kendi markamı kurmuş sayılmıyorum. Kendi markamı kurmak için sanırım kendim bir şey üretmem gerekiyor. Ama yine de aslında kendi markamı da kurmuş oluyorum. Ya da mesela kendi markanı kurmak için aslında markaya bir isim vermen gerekiyor. Ama benim markamın ismi yok. İsmi Dersu Pilami. Yarım marka. Tam marka değil, böyle yarım marka. Ay şurada e, dudak kalemim varmış, biraz sürelim. Peki ne satıyorum? Arkadaşlar biliyorsunuzdur belki ben takı takmayı çok seven bir insanım. Yani özellikle yüzük falan. Ya ben sırf yüzük takabilmek için gidiyorum tırnaklarımı yaptırıyorum. Her ay üç yüz lira para veriyorum. Ay burayı sansürlesem babam her ay tırnaklarımı üç yüz lira verdiğimi duyunca çok sinirleniyor. Neyse sansürlemeyelim. Babacığım ee, tırnak kadının makyajıdır. E, tırnak çok önemlidir. Dışarıdan e, tüm auranı etkiler. O yüzden tırnaklarıma bu parayı hoş görüyoruz. Neyse işte şimdi videonun açıklamalar kısmına link bırakacağım. Gardrops ve e, Shopier linki. Oradan ürünlerime bakıp e, satın alabilirsiniz. Ben gerçekten piyasanın çok altına tuttuğuma inanıyorum fiyatları. Ama siz de mutlaka hani yorumlara falan yazabilirsiniz. Dersu işte şunun fiyatı bir tık uçuk olmuş ya da Dersu bence bu hak ettiğinin altında kalmış da böyle bir şey büyük ihtimal yazmazsınız ama yazabilirsiniz yani. Bütün görüşlerinizi, bütün her şeyinizi okuyacağım, değerlendireceğim. Ya da istediğiniz ürünler olabilir. İşte şunları da ekle, bunları da getir falan. Mesela ilerleyen aşamalarda gözlük, çanta, işte cüzdan böyle şeyler getirmeyi de planlıyorum. O yüzden mutlaka hani e, siz de isteklerinizi yorumlara yazın. Bir de ben TikTok'tan gelecek ilk beş siparişi özel e, işte ekstra hediye, ürün ve not yazacağımı söylemiştim. Ama ilk beş sipariş doldu. O yüzden şimdi de YouTube'dan gelecek ilk on siparişe e, aynı şeyi yapmayı planlıyorum. Çok tatlı hediyelerim olacak. Yapmanız gereken tek şey sipariş verdikten sonra işte Instagram D M'den olur. Bunun yorumları olur. Dersu sipariş verdim, ismim şu diye yorum atmanız. Gerisi bende.
Öyle, şimdi bir başka soruya geçiyorum. Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor tarzı çok fazla soru geldi yine. Çünkü benim hayatım sürekli böyle bir güncelleme halinde. Ben şimdiki hayatımdan bahsedeceğim size biraz da. Benim şu anki hayatım çok rutinleşti. Aşırı rutinleşti ve ben bu durumdan çok sıkkınım aslında. Tek yaptığım şey sabah uyanıyorum, kahvaltı ediyorum. Ondan sonra e, kütüphaneye gidiyorum. Allah'tan kütüphanede arkadaşlar oluyor yani böyle. Saat ders on beş dakika mola falan yapıyoruz. on beş dakika mola kısmında e, iki insan suratı falan görüyorsun. Ondan sonra e, saat on gibi falan kütüphaneden çıkıyoruz, akşam on gibi. bir iki saat kahve içiyoruz. on iki gibi eve dönüyorum. Belki bir saat falan tekrar dizi izleyip uyuyorum. Bütün hayatım bu olmuştu. Sonra ben dedim ki ulan dedim hayatım çok boş yani hep aynı şeyi yapıyorum. Ders çalışıyorum okey ama kendimi geliştirmiyorum. E peki nasıl kendimi geliştirebilirim diye araştırma yaparken de Sorbil diye bir uygulama buldum. Sorbil bir online eğitim platformu, içinde yabancı dil, işte kişisel gelişim, kariyer, yazılım bir sürü alanda yetmişten fazla eğitim bulunuyor. Mesela kişisel gelişimde yogadır, işte gitar dersidir, diksiyon dersidir. Ondan sonra kariyer gelişiminde Excel, PowerPoint, işte nasıl YouTuber olunur ya da benim adını dahi bilmediğim bir sürü uygulamanın kullanımı hakkında dersler. Ben ilk dersimi Excel ve PowerPoint'ten yana kullandım. Abi bize okul daha yeni ödev verdi. Dediler ki PowerPoint sunusu hazırlayacaksınız. Ulan çok temel bir şey aslında. PowerPoint gerçekten çoğumuzun bilmesi gereken ve iş hayatımızda hepimizin işine yarayacak bir şey. Ama bilmediğimi fark ettim. Yani böyle bir yani çok temel şeyleri biliyorum. Detaylarını hiçbir şekilde bilmiyorum. Uygulamanın en sevdiğim yanı da eğitimi tamamladıktan sonra uluslararası geçerli bir sertifika ediniyorsunuz. Ve fiyatı bakın, fiyatı çok komik, çok güleceksiniz. Aylık kırk T L, yıllık iki yüz kırk T L. Bir de üstüne üstlük ben sizin için bir kod aldım. Dersu otuz koduyla yüzde otuz daha indirimden yararlanabiliyorsunuz. Yani dışarıda bir kahve kırk liradan ucuz asla değil. Ve siz kırk liradan çok daha uyguna kendinizi geliştirebileceğiniz bir sürü alan elde edebiliyorsunuz. Böyle günde bir saatinizi falan ayırın ve bence uygulamayı kullanın. Tavsiyemdir. Bakın bu da e, videoların gerçek yüzü görüyorsunuz. Altımda pijamam var ve üstüme bunu giydim. Korkunç. Sonra bana çok fazla gelen üçüncü bir soru. Çok zayıfladın. Sürekli bana diyorsunuz ki çok zayıfladın. Ben aslında çok fazla zayıfladığımı düşünmüyorum. Yani e, böyle aynanın karşısında hani baktığında aa bacaklarım incelmiş ya da şuram buram incelmiş demiyorum. Ama siz sanırım yüzüm çok inceldiği için çok zayıfladığımı söylüyorsunuz. Ve annem de bunu söylüyor. Yüzün diyor çok diyor inceldi diyor. Ama ben bu evde tartı olmadığı için de tartılamıyorum. Dışarıda tartılmak da aslında istemiyorum. Yani tartılmak çok istediğim bir şey değil. Çünkü ben tartıldıktan sonra çok tribe giren bir insanım. Bilmiyorum, ben aslında kilo vermeyi güzel bir şey olarak bulurdum ama şu ara o kadar çok kişi yüzün inceldi, yüzün inceldi, yüzün inceldi diyor ki sanırım diyorum çirkin oldum yani yüzüm inceldiği için kötü gözüküyorum galiba diyorum. Anlamadım. Bakın bu arada bu dünyanın en iyi eyeliner'ı. Yani eyeliner kısmını hiçbir şekilde kullanmıyorum bunu. Böyle bir ucu var. Burası yıldızlı bir uç. Bakın. Ay dur şuradan yapayım da.
Bakın yıldız oluyor. Çok tatlı değil mi? Ve o kadar ucuz bir fiyatı vardı ki ben bunu linkleyeceğim size Instagram'da. Alın aldırın. O kadar pratik, o kadar harika bir şey ki. Bir de ben böyle gözümün altına orasını burasını işte noktadır, kalptir, yıldızdır böyle şeyler yapmayı çok seven bir insanım. O yüzden bu ürüne bayıldım. Sonra demişsiniz ki üzerinde nazar var. Yemin ederim var. Bakın bir buçuk ay önce falan hastaneye yatacak derecede hasta oldum. Günlerce süründüm ettim. Yine hastayım. Sesimden belki anlamışsınızdır. Böyle boğuk boğuk çatal çatal falan geliyor. Ee, yine hasta oldum. Bir sekiz dokuz gündür yine hastayım. Bizim arkadaşların arasında başladı böyle bir nezle salgını. Millet hıpşırıp tıskırıp duruyordu. Tabii ki ben eksik kalır mıyım? Benim bu bağışıklığım eksik kalır mı kalmaz. Hemen o virüsü diye çeker kendisine ve kendim de hasta olurum. Ama ne olurum? Herkesten farklı bir hastalık olurum. Millet hapşırıp tıskırıp sümkürürken ben ciğerlerimle ilgili sıkıntı çekiyorum. Sağlık ocağına gidip hani ilaç falan alırsınız ya, oraya gittim. Doktor dedi ki git bu ciğerlerini çok acil göster dedi. Göğüs cerrahisinden randevu aldım, ona gideceğim. Çünkü ne zaman nezle, grip tarzı böyle viral bir hastalık olsam ciğerlerim, ama bak böyle bir ses yok. Nefes alıyorum böyle o nefes veriyorum değişik değişik sesler çıkarıyor. İnanılmaz balgam tutuyor ciğerlerim. Bilmem nedeni bilmiyorum. Acilen doktora gitmem lazım. Gidiyor muyum? Gitmiyorum. Üşeniyor muyum? Kesinlikle üşeniyorum. Bunun bir çözümü var mı? Evet var. Kıçımı kaldırıp gideceğim. İnşallah. Bu ne lan? Böyle bir inşallah deyiş yok. Nereden çıktı anlamadım. Şimdi başka bir soru daha. Bir şeyini değiştirmek isteseydin neyini değiştirirdin? Bakın az önce bahsettiğim gibi üşengeçlik huyumu değiştirmeyi çok isterdim. Her şeye çok üşeniyorum. Her şeyi çok erteliyorum. Mesela bu videonun planını yaptım. Dedim ki ben bu videoyu çarşamba günü yükleyeceğim dedim. Ulan yine bu videoyu çarşamba günü çekiyorum ve birkaç saat sonra yüklemiş olmam gerekiyor bu videoyu. Üşeniyorum. Her şeyi erteliyorum. Diyorum ki tamam yaparız, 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 erteleriz, yaparız. Aa, ne oluyor? Yapmıyorum. Yapmıyorum, erteliyorum yani. Ulan bu kulağım çok fena çınlamaya başladı lan. Bismillah, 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 bismillah. Niye böyle oldu anlamadım. Hastalıktan olabilir. Bir de bakın bir şey söyleyeceğim. Saçımda kaynak var ve o kadar komik bir kaynak ki şu an yani. Ben normalde kaynak kullanıyorum. elli tane falan kullanıyorum. O da şey için, saçlarım çok az olduğu için gürleştirsin diye. Bu sefer yetmiş tane medikal taktırdım. Yine aynı şeye geliyor aslında. elli tane normal kaynakla yetmiş tane medikal kaynak aynı şeye geliyor. Sonra normalde ben bunları saçlarımın boyutuna keserdim. Bakın bu benim normal saçımın boyutu. Bu da kaynağın boyutu. Sonra kesmedim, üşendim. Dedim ki böyle birkaç gün dedim saçımı uzun kullanayım gibi yapayım dedim. Böyle çok saçma duruyor. Burada kendi kısa saçım var. Burada kaynak uzun saç var. Şöyle öne doğru alırsam kötü gözükmez. Şey kısmetse olur Elif gibi bütün video boyunca böyle saçlarımı düzelteceğim. Böyle böyle böyle. böyle. Bir de bir şey söyleyeceğim. Sizce bana bu saç rengi yakıştı mı? Yoksa ben kızıla mı dönmeliyim? Yoksa da saçımı siyah mı yapmalıyım? Açtım bahisleri, videonun yorumlarına yazıyorsunuz.
Şimdi bu videoyu da kapatma zamanı, çok konuştum. Yeni bir video ne zaman gelecek? Çok yakın zamanda gelecek. Bu sefer haftaya gelecek hem de, bakın söz veriyorum. Siz yine videonun yorumlarına benim konuşmamı istediğiniz, çekmemi istediğiniz, yorumlamamı istediğiniz her şeyi yazıyorsunuz. Ben onları video halinde size sunuyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü uzun süredir düzenli video atmadığım için kanalımın algoritmalarında bayağı bir sıkıntı var. Abone olup işte videoya yorum atıp beğeni yapıp bana destek verebilirsiniz. Sizi çok seviyorum.